Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir oyunda karşınızdayım. E, oyunda robot dövüyoruz.
Yes, I'm the boss.
Ya bir hayatta kalma oyunu gibi ama robot dövüyoruz. Ben de oynamadım oyunu, şimdi göreceğiz. Evet, burada birkaç tane karakter var. Hangisini seçsem? Aa, bunu seçiyorum. Kıyafet değişiyor. Ne yapayım kıyafeti? Çok kıyafet var. Tamam, asker kıyafeti yaptım.
Bringing sexy back. Yeah. Them other boys don't know how to act. Yeah. I think it's special what's
Ve konuşma sesi İngilizce olacak. Oyunu başlatıyorum. Ya oyun İsveç'te geçiyor ama burada Avusturya yazıyor. İsveç üçüncü Dünya Savaşı'nı başlatıyor. Sonra bir kaos oldu galiba. Ve biz buraya tekneyle düştük. Teknemiz yanıyor. Şimdi bizim envanterimizde hiçbir şey yok. Diyor ki evin içinde e, kullanılacak bir şey ara. Burada evimiz var.
F B I, open up!
Kapıyı açtım. Ne var içeride? Aa, bir şey var. Ne var bunun içinde? Aa, flashlight var. Alalım. Bir de yapıştırıcı var galiba. Bunları böyle aktarıyorum kendi envanterime. Karakterin staminası var. Koşunca e, yoruluyoruz böyle. Sol altta kalp işareti var zaten. Evde bir şey ara diyor. Işığı kapanıp açıyor. Açıl ben ben, ben o eve girmem. Ne var orada? Polis var. Robot var. Çatışma sesleri geliyor. Aa, biri ölmüş. Üstünde ne var? Plastik alalım mı? Mermi alıyorum. Bir de e, ilk yardım kiti aldım. Yerden aa silah buldum. Al eline silahı al.
Oha!
Mermimiz yok mu?
Mermi alıyorum.
Aa, haritamız var. İsveç'in adasındayız. Ee, şuraya haritayı koyarım. Biz buradayız. Böyle kocaman bir haritamız var. Evet, e, mermi tipi değiştirdim. Şu an altı tane mermim var. Mermim var. Ateş etmeyi denemeyeceğim. Kesinlikle var. Ne bu? Flashlight aldım. Burada ne var?
Grandpa, Grandma, what's going on?
Aa, kızı konuşuyor.
Scared.
Burası babaannesinin eviymiş.
I'm at the church. Aren't home.
Kızı bu eve mesaj yolluyor.
Thinking, Tidius.
Kilisedeymiş. Koltuk var burada.
Help me. I'm at the Hoffman Church.
Koltuğa ateş etsem. Aa, koltuk yaralandı. Bir tane mermim gitti ya. Ne var burada? Dürbün var. Bir saniye. Güzel. Güzel. Dürbün nasıl kullanıyorum? Sağ tıkla dürbün kullanabiliyorum. Böyle yaklaştırıyorum. Kimse var mı burada? Bavulu aç. Al bunu. Tişörtü de al. Bir balkonu açalım. Her şey çıkabilir.
Çatıdan gidebiliyoruz. Çatıya çıkalım. Ne var çatıda? O her yer gözüküyor. Şuradan atlasam bir şey olmaz değil mi? Bu arada a polis yazıyor. İsveç'te de polis polismiş. Abi burada bir şey yok. Aa, arka kapıyı bagajı aç diyor. Ne var bagajda? Oo, yüz yirmi sekiz tane mermi buldum. Ekle bakayım şuraya. yüz yirmi sekiz mermim var şu an. Yenile bakayım. Lan robot geliyor. Aa, vurdum. Bana koşuyor, bana koşuyor. Koşma. Hayır, vuruyor bana. Vuruyor bana. Hayır. Hayır. Öl lan. Tamam, patlattım. Arabaya, arabayı kullanabiliyor muyum lütfen? Ne var içeride? İlk yardım kiti al içeri. Bu ne bilmiyorum, al. Kiliseye gitmemizi istiyor şu anda. E, bu arada bu oyunun büyük ihtimalle devamı gelir ama siz istiyorsanız e, like atabilirsiniz. Burada arabamız var. Çantanın içinde e, bir tane hava, hava fişeği var. Bir de bandaj galiba bu, bilmiyorum. Büyük ihtimalle bandaj. Yanlışlıkla açtım attım ya. Neyse patlayışını izleyeyim, yapacak bir şey yok. Ne güzel patlıyor. Hala patlıyor. Adamlar sesimi duyacak ya. Öldün değil mi sen? Robotları sıkarak öldürüyoruz. Hmm, robotun üstünden mermi çıkıyor. Bir de hücre yazıyor. Bir şey çıktı. Ne bu? Bomba olabilir. Aa, burada da ölmüş. Araba mı ezmiş bunu? Çok güzel mermilerimiz çıkıyor bu arada. Burada başka mermi de var. Birkaç tane mermi türü var. Bu var. Bu var. Bu var. Neyse tamam, bundan gidelim. Kullanabilir miyim arabayı ya? Bırak bana. Aç aç bagajı aç. Açamıyorum. Hadi gidelim yukarı doğru. Ama stamin staminamız çok az. Robot mu var orada? Aha. Gel buraya. Yaklaşma. Yaklaşma. Öl öl öl. Heh, patladı. Canım çok azaldı. Yenile canını. Bir daha yenile. Tamam. Bu yeterli. Ne var senin üstünde? Ver hepsini. Kilise orada. Kim var orada? Ha, evet, iki tane var şu anda. Bakın orada. Tarıyor şu an orayı. Arkalayacağım adamı. Hayır hayır, bir koşma üzerime, koşma üzerime. Hayır. Aa, aa yanıma gelmiş. Git lan.
Kaç kişisiniz siz? Aa, ölmüş bu, ölmüş bu, ölmüş bu. Pardon beyler, ben ya siz yanlış anladınız ama beni. Benim, benim amacım öyle bir şey değil. Beyler bak, şu yardım kitini kullanabilir miyim? Geldi geldi geldi. İki taraftan geldiler. Mermim bitti. Patla. Heh. Tamam. Hızlı hızlı vurunca bir şey olmuyor. Ama çok kişiler bunlar. Ben sadece bir tane var sandım. Git lan. Galiba hepsi öldü. Ee, ama bir tane medkitimiz kaldı. Neyse alalım hepsinin üstündeki eşyaları. Medkit falan çıkıyor üstünden. Şimdi içeride ne var? Ay, biri var içeride. Kız içeride. Yukarıdaymış. Tamam, geleceğim geleceğim. Aa, gaz var. Bu araba kullanacağız bu arada. Patlayıcı var. Kimse yok değil mi içeride? Şunu bir kullanalım. Yukarıda mısın? Yukarıda o. Niye ben bunu aldım? Hmm. Kız nerede? Bunu hareket ettirdim. Attım oraya.
Oh, you're real. I didn't imagine things.
Evet, gerçeğim. Aa, burada. Vurayım mı seni şimdi? Ölmüyor ya. Vurmayı denedim.
My name's Therese.
Tries'miş adı.
I hurt my leg and arm pretty bad. If that's okay, can you make me a first aid kit?
Ayağını ve kolunu kırmış.
There are some instructions on how to do it over there.
Şundan ver diyor.
We should make sure not to lose contact, right?
Walkie talkie ne? Ha, telsizi alıp bununla contact kuracağım. Konuşacağım onunla. Onunla iletişim kurmamı istiyor da. Benim telsizim yok ki.
Too slow.
Eşyaları al diyor. İlk yardım kiti yapmak için eşyaları al diyor. Crafting menü nasıl yapılıyor crafting menü? Ne var burada? Aa, bisiklet.
I'm not fully happy unless I'm riding my trusty bike.
Oo, bisikletimiz var.
They're silent too. So I think the machines couldn't hear me when I was trying to escape.
Bisikletimiz var. Çok iyi. Şu materyalleri topla diyor da. Mükemmel, ben bununla robottan kaçarım. Bisikletimiz var. Hızlı da gidiyor, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi. Ya bisikletten düştüm. Neyse alalım şu eşyaları.
Al. Al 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 al. Bunu da al. Şu anda nasıl vereceğim sana?
Ah, this helps a lot. I feel a bit better already.
Aa, verdim ilk yardım kitini.
Thanks.
Babaannesi ve dedesi, e, ninesi ve dedesi kayıpmış, onları bulmamı istiyor.
This island only has one main road anyway, so if we want to get help, we need to go west.
Evet, oraya gitmem lazım. Bisikletimi alabilir miyim? Sür bisikleti bakalım. Yola çık ama yola çık. Yolda düzgün gidebiliyoruz. Kesinlikle önüme bir tane canavar çıkacak. Canavar değil, robot. Pompalıyı da sıkacağım robota. Geliyor, bir şey geliyor, bir şey geliyor, bir şey geliyor. Nesin sen? Git. Git, git, git. Tamam, patlattım. Pompalıyı da dibine gidip sıkasım var. Nereye kaçtın? Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Öl. Oh, patlattım. İyi bari. Hala geliyor. Hayır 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 hayır. Git. Nerede bu minik yaratık ya? Gelme. Saldırıyor. Patlattım. Oh, güzel. Hala saldırıyor. İyi iyi, patlattım, tamam. Bir canım kalmış. Başkası yok değil mi başka? Minik robotları var ya. E, bu bölüm buraya kadardı. Oyunu sevdiyseniz aşağıdan like atmayı unutmayın. Ki devamını istediğinizi bileyim. Aşağıdan Kick adresimizi takip edebilirsiniz. iki üç günde bir yayın açıyoruz akşam saatleri. Aşağıdan abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.